Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz geldi. Gene güzel bir videoyla karşınızdayız. Videomuzu beğenmenizi, yorum yapmanızı ve arkadaşlarınızla paylaşmanızı söylüyorum. Hadi geçin izleyek diyorum. Darbe söylentisi ayyuka çıktı. Bir haftadır troller Twitter'da reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'a, AKP'ye darbe yapılacak diye bas bas bağırıp gündem oluşturuyor. AKP İstanbul İl Başkanı CHP'li Canan Kaftancıoğlu'nu tehdit ediyor. Bu havada boğaz serindir, yazınsa derindir diyor. Salih diye bir öğretmen çıkıyor. O da Canan Kaftancıoğlu'nu tehdit ediyor. Canan karısının dikkatine diyor. He. 15 Temmuz'da tankların egzozuna kafasını sokan yiğitler. Sonra da devam etmiş. Bir de kardeş reis yani atletizi kiloduzu soktunuz diyordu. Siz kafası mı soktunuz? Tövbe tövbe. Sonra Kadıköy'de bir mahallenin başkanıymış. He. Mehmet Emin Göç. O da bir kavanoz mermi paylaşıyor CHP'yi, Canan Kaftancıoğlu'nu, işte Özgür Özel'i falan bu isimleri etiketliyor. Tabii tepki geliyor. Tepki gelince laflarım zorunuza gidenin borusuna gitsin diyor. Bak iyi giriş yaptı ha. Siz darbe yaparız, darbe yapacağız derken bir şey yok. Ben mermileri paylaşınca zorunuza gitti. Kimse benim kim olduğumu bilmiyor ama darbe olursa gösteririz, adam olun. Peki reisimiz ne yapıyor? O mübarek ne yapıyor? Abdestini alıyor. 2 rekat namazını kıldıktan sonra eline telefonunu alıyor, Twitter'a giriyor. Bizim Allah'a can borcumuzdan, milletimize hizmet borcundan başka kimseye eyvallahımız yoktur. Olmayacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz bu yoldan dönmeyeceğiz diyor. Vay be. Liderlik budur. İşte yiğit adam. Peki bu darbeyi kim yapar? Abi asker yapar. He. Peki arkadaşlar 15 Temmuz'dan sonra askeriye temizlendi. Tamam mı? Yani en ince ayrıntısına kadar temizlediler. Reisimiz, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın yanındaki işte görevli askerleri bile FETÖ'den attılar. Doğu Perinçek'in adamları geldi. Reisimizin adamları geldi. Peki reisimizin kendi adamları, Doğu Perinçek'in adamları gelmişken şimdi reisin kendi adamları reise darbe mi yapacak? Doğu Perinçek reisimiz için ne diyordu? Bizim çizgimize geldi diyordu Recep Tayyip Erdoğan. Kendi çizgisine gelen Recep Tayyip Erdoğan'a Doğu Perinçek darbe mi yapacak? He. Peki başka kim darbe yapabilir? Abi CHP, Canan Kaftancıoğlu. Yani diyelim ki CHP'nin darbe yapma gücü var. Tamam mı? Şu ortamda neden darbe yapsın?
Dolar 7 lira. Euro 8 liraya yaklaştı. Zıkkımın kökü hastalığından dolayı iş yerleri kapalı. Millet evinde aç. Yarın öbürsü gün bu hastalık bittikten sonra, iş yerleri açıldıktan sonra kimin battığını çıktığını daha net göreceğiz. Önümüzdeki tablo çok kötü. Bir maske dağıtamıyor AKP. Onu da geçtim. Bedava ekmeğin dağıtılmasına bile müsaade etmiyor. Her gün oy kaybediyor. Peki CHP neden darbe yaparak AKP'yi güçlendirsin? Zaten AKP kendi kendine eriyor. Yani millet AKP'yi yavaş yavaş bırakıyor. Bunu da eledik. Ne kaldı elimizde? Abi dış güçler, dış minnaklar. He, bak orası çok mühim. Bu dış güçler, dış minnaklar kim abi? Dediğimde abi Amerika, İngiltere, İsrail, Rusya falan filan. Peki arkadaşlar bu dış güçler, dış minnaklar reisimize, liderimize, Recep Tayyip Erdoğan'ımıza darbe yapmak istiyorsa veya darbe yapacaksa reisimiz, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız kendi halkından önce bu dış güçlere, dış minnaklara neden maske gönderiyor? Tıbbi yardım yapıyor. Tıbbi ekipman gönderiyor. Lan adamlar zaten sana darbe yapacaklar. Niye gönderiyor? Gönderme. Yani fışkısında boğulsunlar. Ha? Kendisine darbe yapacak birine reisimiz gibi akıllı bir lider, vizyonlu bir lider maske gönderir mi? Göndermez. He, bak bunu da eledik. Ne kaldı elimizde? Elimizde bir tek sandık kaldı. Ne yani kardeş? AKP'nin sandığa darbe gözüyle baktığını mı söylüyorsun? Haşa! Kendine gel bak. Sana sesleniyorum fotörlü. Kendine gel. Tamam kendimdeyim. Tamam sakin. Ya sandığa hiç reisimiz darbe gözüyle bakar mı arkadaşlar ya? Reisimiz öyle bir lider mi? He? Bu nereden çıktı? Bunu kim söylüyor? Ki diyelim ki sandığa darbe gözüyle bakıyor reisimiz. Zaten belediye seçimlerinde halk darbeyi yaptı. İstanbul'da iki defa halk darbe yaptı. Ankara'da darbe yaptı. Adana'da darbe yaptı o zaman. Ne yani halkın oy vermesine reisimiz haşa AKP darbe gözüyle mi bakacak? Böyle bir şey olabilir mi ya? Lütfen lütfen arkadaşlar. Peki darbe söylentileri oldu. Reisimiz bu tweet'i attı. Berat Albayrak ne yapıyor? Reisimizin o biricik damadı. Milletimizi bölemeyecekler. Ülkemizi parçalayamayacaklar. Bak ay yıldızlı bayrağımızı göklerden dalgalanmasına mani olmayacaklar. Ezanlarımızı susturamayacaklar. Hükmünde galip olan sadece Allah'tır. Biz bunu biliriz, bu yoldan dönmeyeceğiz diyor. İyi ara gazı veriyor. Vun, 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 vun. <laughs> Arkadaşlar darbe marbe hikaye, böyle bir şey olmaz. Yani biz reisimizin yanındayız.
Ben Harbiyeli Enes Karaduran'ın abisiyim. Kardeşim 15 Temmuz'dan bu zamana darbe suçlaması ile cezaevinde yatmaktadır. Yeni çıkarılan infaz yasasından mafya, hırsızlar faydalandı diyor. Kardeşimin örgüt üyeliği olmadığı mahkeme tarafından belirtilmiştir. Ancak bu infaz yasasından faydalandırılmadı. Kardeşim darbe yapmaktan suçlanıyor cezaevinde. Yapılan testler diyor pozitif çıktı. Kardeşim hasta diyor. 3 gündür hastanede olduğunu söylüyorlar. Hastalığının gidişatıyla ilgili bilgi vermiyorlar. Akıbetinin ne olduğunu bilmiyoruz diyor. Sesimiz olur musun? Yani bu ülkede komutanlar düğünde halay çekiyor. Askeri öğrenci darbe yapıyor. Komutan düğünde halay çektiği için mükafatlandırılıyor. Askeri öğrenci sözde darbe yaptığı için cezalandırılıyor. Birileri de buna inanıyor. Allah bunu yapanın yanına bırakmasın. Ne diyeyim yani? Düşündürücü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun. Şu ana dek dünyaya yapmış olduğumuz yardımlar herkese önce insan gözüyle baktığımızın bir kanıtıdır diyor. He, kendi insanımıza maske dağıtmakta zorlanıyor. Kendi insanımızın bedava ekmek yemesine müsaade etmiyor. Bedava ekmek dağıtmak isteyenleri gözaltına alıyoruz. Kendi insanımıza insan muamelesi yapamıyor ama dünyadaki insanlara maske vererek insan muamelesi yapıyoruz. He. Kışın ortasında Suriyeli mültecileri sınıra götürüyor. Yunanistan'a kaçak geçin diyoruz. Yunan polisi saldırıyor, zulmediyor. Gidip orada dünyaya insanlık dersi veriyoruz. Bunu kim diyor? CHP zihniyeti diyor ya. Fahrettin Reis sen onlara bakma ya. CHP konuşur, AK Parti yapar ya. Onu bunu bırak da ya milletimiz devletimize vergi veriyor. Devletimiz Amerikanya'ya maske veriyor. Amerikanya PKK'ya o maskeyi gönderiyor. PKK geliyor benim Mehmetçiğimi öldürüyor. AKP suçlusu CHP diyor. Halk inanıyor. Korsika Cumhurbaşkanı mübarek insan Korsikalı Hıdır. Onun da sayfasının linki açıklamalarda var. Takip ederseniz sevinirim. Ne diyor? Bu zihniyet diyor, şey etmeyeceği eşeğin önüne ot koymaz diyor. Düşündürücü. Merkez Bankası'nda 65.7 milyar dolar kayıpmış. Sözcü gazetesinden Mehtap Özcan'ın haberi. Deneyimli bankacı Kerim Rota demiş ki 2019 yılında 66.7 milyar dolarlık artış beklenirken sadece 900 milyon dolarlık artış olmuş. Yani 15 ayda 65.7 milyar dolar harcanmış demiş.
Biri de yazmış ki bu ülkede düzgün bir muhalefet olsa bunun hesabını sorar. Ula sorsa ne olur? Adam çıkıp dese ki çaldık. Ona inananlar diyecek ki ula bizimkiler Allah için çalmış ya. <laughs> Gene alkışlayacaklar. Ya arkadaş, her şeye niye hırsızlık gözüyle bakıyorsunuz? Biz hangi aydayız? Mübarek Ramazan ayındayız. Ne yapıyoruz mübarek Ramazan ayında? Merkez Bankası'ndaki paranın fitri ve zekatını veriyoruz. Ya CHP zihniyetini görüyoruz. Ondan sonra da reis bunları hapse atınca diyorlar ki reis bizi hapse attı. Reis ne yapsın ya? Düşündürücü. İzmit Belediyesi'nin AKP'li meclis üyesi Erkan Aksoy Facebook hesabından CHP'den İYİ Parti'ye geçenler ve aralarında İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan'ın da olduğu milletvekilleriyle ilgili küfürlü paylaşımda bulunuyor. Yani sonra oradaki halk tepki gösteriyor. Kendi partilileri de tepki gösteriyor. Bunu siliyor. Yani balığın koktuğu yer belli. Balık baştan kokuyor. Bizimkiler potçigiyle muhatap oluyor. Ya arkadaş, böyle cahil insanların meclis üyesi olmaması lazım. Böyle cahil insanları meclis üyesi yaparsan bugün rakibine küfür eder. Yarın çıkar ve menfaati doğrultusunda döner sana küfür eder. Bunu gören troller de o küfür ettiyse biz daha iyisini yaparız diyor. Ondan sonra millete Twitter'dan oradan buradan küfür ediyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Kuzguncuk'taki vakıf arazisini 258 TL'ye kiralamış, üzerine de kaçak bir yapı yapmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu yapıyı yıktırmıştı. AKP'li Abdurrahman Dilipak, CHP'nin bu tavrını doğru bulmuş. Adaletin kantarı olmaz, terazisi olur. Kuyumcu terazisi gibi olmalıdır. Allah da böyle istiyor. Ölçü ve tartıyı doğru tutun diyor. CHP de onu yapıyor. Yani şer-i şerife uygun davranıyor. Namus şovunu çok seviyoruz. Ama bu şovu yapanlar daha çok namussuzlar. Vullu, ortalık karışacak. Adamın dinle alakası yok. Annesi adına cami yaptırır. Adını dini kurumlara verir. Adam cimri ama cömert ziyafetler verir. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemez. Ola Dilipak. Ula bu şimdi kenevirle menevirle ilgileniyor ya. Yarın çıkar der ki arkadaşlar kusura bakmayın fazla kaçırmışım. Der mi der? Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olmanın vermiş olduğu üzüntü şu anda gözyaşlarınıza yansımış durumda. Ağlamak yok, gülmek var. Umarım daha güzel videolarda, daha güzel konularla buluşuruz. Böyle yapma bak, bak. Ağlamak yok arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.